Arkadaşlar, herkese şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Ben İbrahim Aksakal, emekli.
Emekli İbrahim.
Evet, akşam keyfi yapıyoruz. Çay içiyoruz böyle. Baldızım geldi İzmir'den. Eşim olan yengemeyle oturuyoruz böyle. Akşam keyfi. Ve beni izlemenizi tavsiye ediyorum. Herkesi çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Beğeni, enişteme beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz.
Sevinmez miyim?
Emeklilik evde geçmiyor. En azından böyle bir aktivitelerde bulunursa daha güzel olacağını düşündüm. Ben tavsiye ettim. Çünkü olduğu yer çok güzel bir yer.
Teşekkür ediyorum sana da baldızım.
Yemyeşil.
Ben Organik İbrahim derler bana zaten.
Yemyeşil bir mekan. Böyle kendi bahçelerini yapıyorlar. Bunlar böyle ekmiş oldukları salatalıklar. Şöyle küçücük bahçeleri var. Burada tavukları var. Organik yumurta yiyorlar. Şöyle güzel meyveleri. Evinin etrafında küçük bir dünyası var eniştemin.
Dayımı çek, bak dayımı baldız.
Kız kardeşim ev hanımı. Çok da vakit olacağını düşünerek ben tavsiye ettim. İnşallah sizler de beğenerek izlersiniz. Videolarına like atmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer destek olursanız ben de kendi adıma sevinir. Sizlere çok teşekkür ederim. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bunları işte paylaşıp bunları yaşayamayan arkadaşların görsün diyerekten sizlere çekip çekip eniştem atacak inşallah.
Bu da dayım su
Bu da eniştem günde 5 kere bu amcaya selam veriyor. <laughs> Su taşıyormuş. Çok esprili, çok doğal bir insan.
Ne yapayım?
Emekli oldu. En azından böyle şeylerle vakit geçirsin. Sosyal medyayı çok güzel kullanıldığında çok güzel şeyler de oluyor.
Yapacağım daha çok şeylerim olacak.
Güzel arkadaşlar ediniyor. O yüzden aktif olmasını diliyorum. İnşallah sizler de destek olursanız ben kendi adıma diyorum, sevinirim. Çünkü insanlar evde dura dura monotonlaştığı için bir şeylerle uğraşması gerekiyor. İnşallah hayırlısı olur. Eniştem aktif bir insandır. Çarşı pazar gezer. Kız kardeşim çok beceriklidir. O da arada bir şeyler yaptığında çeker atar. Baksana ne kadar güzel çiçekleri var. O yüzden izlemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize ben de hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Keyifli izlemeler diyorum Emekli İbrahim'e. Hoşça kal.
Hoşça kalın herkesi. Bay bay.